Merhaba arkadaşlar, Hedişin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün Afyonkarahisar'dayız. MotoFest Festivali var. Burada motocross yarışmaları yapılıyor. Çok güzel bir hafta geçirdik ve bugün son günü. Bugün Ajda Pekkan'ın konseriyle bitiş yapıyorlar. Belki dışarıdan arada sesi gelebilir. Ben burada konser alanında güzel standlar vardı, geziyorduk ve bir çok güzel bir standa denk geldim. Gördüğünüz gibi cam sanatıyla uğraşan bir arkadaşımızın standı. Küçük bir otobüsü güzel bir standa çevirmişler. Harika işler yapmışlar. Bayıldık. Ee, sizlerle de paylaşmak istedik. Ee, MotoFest bu e, Afyonkarahisar'da her yıl yapılıyor. Her yıl buraya bu araba gelecek. Harika işleri var. Şimdi sizi arkadaşımla birlikte röportaja geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Yasin abi burada standın önünde devam ediyor cam sanatını yapmaya. Ee, birazdan da size e, kendisiyle ilgili bilgiler verecek. E, istediğiniz yere kargoyu gönderebiliyorlarmış. Onları falan anlatacak. Şu an kendisi zaten icra ediyor aynı zamanda. Ee, şimdi mikrofonu ona veriyorum ben artık. Kameramızı ona çeviriyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yasin abi. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Çok böyle bir çok aşırı yoğun bir gün.
Ne zaman...
E, festivali yeni bitirdik. Eskişehir'den katılıyoruz festivale. Benim Eskişehir'de cam sanatları atölyem var. Adı Benim Cam Atölyem. Aşağı yukarı sekiz yıldır bu işle uğraşıyorum. İşte eşimle birlikte böyle bir karavan hayalimiz vardı. Dedik karavan hayalimizi bir işimizle taçlandıralım. Hem Türkiye'yi gezelim, hem gittiğimiz yerlerde paramızı kazanalım, hem de insanlara cam sanatıyla alakalı böyle güzel bilgiler verelim dedik. Bu şekilde yola çıktık. Şu an sekizinci dokuzuncu aydayız. Şimdi Eskişehir'e geri döneceğiz. Böyle ufak tefek hazırlıklarımızı yapıp tekrar yola çıkacağız nasipse.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
<laughs> Biz çok memnun olduk tanıştığımıza.
Biz de çok memnun olduk. Görüşmek üzere.
Her ilde de sizi görmek isteriz. Gezin bence.
Gittiğimiz yerleri zaten paylaştığımız bir sayfamız var. Dört Teker Sanat diye rakamla dört.
Hı hı.
Eğer görmek isteyen olursa oradan bize ulaşabilir.
Instagram hesabınız da Benim Cam Atölyem değil mi?
Benim Cam Atölyem, cam sanatları hesabımız.
Evet. Oradan da takibi alabilir arkadaşlar.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere tekrardan.
İyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki bu güzel şahane sanat eserleriyle sizleri baş başa bırakacağım. Gerçekten bence sanat eseri. Şimdi izleyebilirsiniz hepsini. Yeni yıkadım. Gel leğene takalım. Yani sen erkek çocuğsun anneciğim ya. Bir tane daha vereyim. Erkek takabilir ama bilmiyorum yani. Şu kolyeler de elli lira. Köpekli de var, filli de var. Köpekli de var.
Aa, böcekli de var.
Evet.
Anne olsun.
Anneciğim bu abla bir tane verebiliyorum. Sen bir tanesini beğen. Tamam mı? Ben de bir tane vereyim. Herkese bir tane verelim.
Herkes iki tane alırsa başka çocuklara bir şey kalmaz.
Evet, kalmıyor.
Bunlar ne kadar fiyatları?
yüz yirmi lira onlar. Tamam, tavuk mu istedim? Biz bir tane şundan alalım. İpe geçelim. O kendi kolyeyi. Bu kolyeymiş ama. Bileklik mi yapalım, kolye mi?
Kolye olur bunlardan.
Ama gerçi bileklik de. Evet. Bileklik olmuyormuş, kolyeymiş.
Kolye olur.
Tamam.
Bileklik.